Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün akşam yayına çıkacak olan kuşları şöyle tezgaha atıyorum. Hem takım takım atayım görün, hem de toplu da atacağım. Bilgilendirme amaçlı. Bu akşam çıkacak olan kuşlar bunlar. Evet, kısaslı orijinal Arap dişi, Nudi dişi. Yayındayken zaten gereken bilgiler verilecek. Efsane geri döndü, efsane. Beyazlara bak. Ay canınızı yerim sizin. Beyaz candır abi, gerisi heyecandır biliyorsunuz. Böyle çakmaklı takım. Bunlar da akşam yayında inşallah. Evet, böyle bir takım sabuni. Dediğim gibi bol atlayan sabuninin kardeşleri abi. Bunlar da akşam yayında. Evet, akşam bunlar ve daha fazlası yayında olacak. Akşam saat 10'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.